Herkese yeniden merhaba, ben Damla. Bugün sizlerle bu üzerimde gördüğünüz omzu açık bluzu nasıl yaptığımı paylaşacağım. Tam bu mevsim için ideal bir kıyafet olduğunu düşünüyorum ve bu modelde benim çok hoşuma gidiyordu. Uzun zamandır böyle bir şey almak istiyordum ama buralarındaki bu çiçek gibi olan görüntüyü nasıl vereceğimi bir türlü bulamıyordum. O tekniği bulduktan sonra hemen sizinle de paylaşmak istedim. Yapımını gördüğünüzde diyeceksiniz ki inanmıyorum, gerçekten bu kadar mıymış bunlar? Onun için hemen nasıl yapıldığına geçelim bence. Eğer videom hoşunuza giderse beğen butonuna basmayı ve videoların devamını görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Bluzumuzu yapmak için bir metreden daha az kumaşa ihtiyacımız olacak. Benim kullandığım kumaş birazcık garip bir kumaş. Oldukça esnek. Görünüş itibariyle ribanaya benziyor ama yapı itibariyle de trikoya benziyor. Oldukça da yumuşak bir kumaş. Tam olarak adını bilmiyorum ama bu kumaşa bir isim vermem gerekseydi kesinlikle triko ribana derdim. Eğer bu tarz kumaşlara ne dendiğini biliyorsanız aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Kumaş adına önemli olan tek şey gerçekten çok esnek bir kumaş olmalı. Öncelikle kumaşımı dörde katlıyorum. Benim kumaşım çok ince olduğu için birazcık iç gösteriyordu ve ben iki kat yaptım. Ama yaptığım her şeyi şu anda tek kat yapıyormuş gibi anlatacağım. Öncelikle kumaşımdan bir parça dikdörtgen kesiyorum. Bu bizim gövde kısmımızı oluşturacak. Ben bunun uzunluğunu otuz beş santim yaptım. Genişliği de oldukça küçük gördüğünüz gibi. Bunu üzerinizde deneyerek üzerinizden düşmeyecek şekilde dar yapmanız gerekiyor. Zaten bu yüzden esneklik çok önemli burada. Daha sonra kol parçalarını kesmem gerekiyor. Yine aynı şekilde kumaşımı dörde katlıyorum. Ve yine aynı şekilde dikdörtgen parçalar kesiyorum. Bunun için de yine kol kısmınızın bu tam pazı kısmından daha dar olması gerekiyor. Yani oradan düşmeyecek kadar darlıkta olması gerekiyor kol parçamız. Yani gördüğünüz gibi kola falan hiç benzemiyor. Sadece dikdörtgen parçalar bunlar. Daha sonra parçalarımı bu şekilde ikiye katlıyorum ve her birinin kenarından dikiyorum. Dikerken ben overlock makinesi kullandım. Bunlar boyuna doğru dikişler olduğu için normal makineyle de dikebilirsiniz. Ama overlock tabii ki daha iyi oluyor. Kol uçlarını dikerken bileklerime doğru hafifçe daralmasını istediğim için birazcık çap bir şekilde diktim. Bu arada hastayım ya da sanırım burada bir şeylere alerjim var. Bu yüzden sürekli hapşurup duruyorum ve burnum tıkandı. Sesim için kusura bakmayın. Son üç videoda üç farklı sesle sesleniyorum size.
Parçalarım bu şekilde birbirleriyle birleşecekler. Ama ondan öncesinde kol uçlarını, omzunu, yakasını, her yerini kapatmam gerekiyor açık olan. Bunun için size farklı bir yöntem göstereceğim. Bütün kenarlara makinemle üç kez zikzak dikiş yapıyorum. Zikzak ayarlarımı hiç değiştirmedim. Herkes aynı şekilde sonuç alabilsin diye makinemin direkt standart ayarıyla yaptım. Bu ayarlarla üç tur attığımızda istediğimiz görüntüye ulaşıyoruz. Bu arada dikerken de birazcık çekiştirerek dikmekte fayda var diye düşünüyorum. Ve bütün kenarları üç kez zikzak dikişle diktikten sonra bu şekilde kenarları kıvır kıvır parçalar elde ettik. Beden parçasının dikişini alt tarafa alıyorum ve daha sonra kol parçalarımı da dikişler tam yana denk gelecek şekilde beden parçama iğneliyorum. Burayı sadece minicik iğneleyeceğim. Yani onlar sadece birbirlerini tutacaklar. Ve bu şekilde de dikeceğim. Ve son dokunuşumu da yapıyorum. Böylece bluzum bitmiş oldu. Gördüğünüz gibi ne bir ölçü ne bir kalıp, hiçbir şey olmadan çok basit bir şekilde gerçekten çok havalı bir şey dikmiş olduk. Yaparsanız bana fotoğraf atmayı unutmayın lütfen. Eğer videom hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı ve videoların devamını görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Bir salağın üzerine basacağım şimdi. Bir de böyle poz ver. Sen de poz ver.